Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bugün size Camdaki Kız dizisinin 24. bölümünde neler yaşanacak, Nalan gerçeği öğrenecek mi? Bununla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Ama öncesinde 23. bölümün özetini hep birlikte yapalım. Biliyorsunuz 23. bölümde Nalan Feride Hanım'ın isteği üzerine Adil Bey'i takip etti ve Adil Bey'i elinde manolya çiçeğiyle bir mezarın başında çok üzgün bir halde gördü. Manolya çiçeğinin olması Nalan'ı kuşkulandırdı. Çünkü Nalan annesinin manolya çiçeğine olan düşkünlüğünü biliyor ama babasının böyle bir düşkünlüğü olduğunu bilmiyor. Bu mezarı Nalan hem annesine hem babasına soruyor. İkisinden de farklı cevaplar alıyor. Ve artık ondan bir şey sakladıklarından emin oluyor Nalan. Bir araştırma yapmak istiyor. Ve bu noktada daha önceki bölümlerden hatırladığınız gibi Feride Hanım'ın yazdığı mektubu ve hazırladığı kutuyu hatırlıyor. Bu yüzden de Hayri ile bir görüşme ayarlıyor. Hayri'den o kutuda neler olduğunu ona söylemesini istiyor. Hayri o kutuda bir kız çocuğu tacı, bazı karneler ve bir manolya yaprağı gördüğünü aktarıyor Nalan'a. Nalan'ın kuşkuları daha da artıyor tabii ve Hayri'den bir araştırma yapmasını istiyor. Bölümün sonunda Hayri Nalan'a bir A4 kağıdı veriyor ve bu A4 kağıdında ne yazdığını biz bölüm sonunda göremiyoruz. Ancak yeni bölüm fragmanından anladığımız kadarıyla Sema İpekoğlu ile ilgili bilgiler yer alıyor. Çünkü Nalan, Adil Bey'e ve Feride Hanım'a Sema İpekoğlu'nun kim olduğunu, artık ondan bir şey saklamamaları gerektiğini söylüyor. Bu noktada Feride Hanım'ın kriz geçirdiğini görüyoruz. Adil Bey'in ise daha ılımlı olduğunu, Nalan'ın gerçekleri bilmesi gerektiğini düşündüğünü görüyoruz. Ve bu nedenle de o kutu Nalan'ın önüne geliyor. Peki Nalan gerçeği öğrenecek mi? Benim yorumum şu şekilde: Sema'nın Nalan'ın ablası olduğunu söyleyecekler ve o doğduğunda hayatını kaybettiğini söyleyecekler. Bu nedenle de ondan böyle bir sırrı sakladıklarını anlatacaklar Nalan'a. Kitaba gelecek olursak, kitapta Nalan'ın gerçeği öğrenmesi bu zamana denk gelmiyor. Nalan'ın gerçeği öğrenmesi için öncelikle Adil Bey'in kalp krizi geçirmesi ve hayatını kaybetmesini bekleyeceğiz. Bunun ardından Feride Hanım tüm gerçeği Nalan'a anlatacak ve Nalan her şeyi öğrenmiş olacak. Benim şimdilik anlatmak istediklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.